ثانيا، إن العلامة الفارقة في هذه المعركة.
Hamas, esir takası için Gazze'ye saldırılar dursun dedi. Netanyahu bu talebi reddetti. Esir takası müzakereleri sonuçsuz kaldı. İsrail Başbakanı Netanyahu sosyal medyada hesabından paylaştığı görüntülü mesajda İsrail ile Hamas arasında esir takası mutabakatı müzakereleri hakkında açıklamalarda bulundu. Son birkaç haftada esir takası müzakereleri kapsamında çalışmalar yaptıklarını söyleyen Netanyahu, İsrailli esirlerin serbest bırakılması karşılığında Gazze'de geçici ateşkese hazır olduklarını söyledi. Netanyahu, esir takası müzakerelerinde istekli olduklarını ancak Hamas'ın İsrail askerlerinin Gazze'den çıkarılması, saldırıların sonlandırılması gibi şartlarda ısrar ettiğini ileri sürerek İsrail'in bunu kabul etmeyeceğini dile getirdi. Hamas'ın taleplerinin kabul edilemeyeceğini aktaran Netanyahu, Hamas'ın taleplerine teslim olmak İsrail devleti için korkunç bir yenilgi olacaktır, dedi. Netanyahu, paylaşımında İsrail'in söz konusu talepleri kabul etmesinin Hamas ve İran için büyük bir zafer olacağını iddia ederek, İsrail, Hamas'ın teslim olma anlamına gelen taleplerini kabul etmeyecek ve tüm hedeflerine ulaşıncaya kadar mücadeleyi sürdürecektir, dedi. İsrail Başbakanı'nın bu açıklamalarının Kahire'de süren esir takası müzakereleri sırasında gelmesi dikkat çekti. Gazze'ye saldırıların sonlandırılmasından sonra koltuğunu kaybetmesine kesin gözüyle bakılan Netanyahu'nun bu açıklamayla esir takası müzakerelerini çıkmaza sokmayı amaçladığı yorumları yapılıyor. Netanyahu 30 Nisan'da yaptığı açıklamada esir takası olsa da olmasa da Gazze'de yerinden edilmiş Filistinlilerin sığındığı Refah'a kara saldırılarını başlatacaklarını söylemişti. Öte yandan İsrailliler de Netanyahu'ya tepkili. On binlerce kişi bu hafta sonu da esir takası anlaşması ve Netanyahu'nun istifası talebiyle yine sokaklara çıktı. Binlerce kişi Netanyahu'nun evinin önünde de protesto düzenledi.